Evet. Dersimiz şimdi başlıyor. Evet. Üçlü arkadaşımızı çıkardık. Güzel. Evet. Ee, burada büyük bir dikdörtgen var ve küçük bir dikdörtgen var. Bir de bir üçgen var. Bunun alanını soruyor bu şekilde. Evet. Şimdi dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Bunları yazdık. Şurası sekiz ise burası da sekiz. Burası yedi ise karşısı da yedi olması lazım. Bir kısmı üç ise buraya dört kalıyor. Gördüğünüz gibi. O zaman büyük dikdörtgen alanı nedir? yedi çarpı sekiz. Evet. Küçük dikdörtgen alanı nedir? üç çarpı dört. Bir de üçgen alanı nedir? dört çarpı dört. dört çarpı dört bölü iki yani sekiz. Evet, hepsini bulalım. elli altı, on iki ve sekiz toplarsak yetmiş altı oluyor. Cevabımız bu şekilde Denizli oldu. Evet. Ee, yine bir e, kareli bir zemin var ve burada üçgen alanını soruyor. Burada görmek daha kolaydır. Hemen sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki tabanı altı çarpı yükseklik nedir? Dik olması lazım bu arada. Yükseklik dik olması lazım. Yani şurası sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altı çarpı beş bölü iki yani on beş oluyor. Cevabımız üçgen alanı bu şekilde on beş oldu. Evet, aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru iniyorum. Burada neler var? Çevirmeli sorular var. Az önce bir tekerleme yazmıştık hatırlarsanız. Şimdi buraya baktığımızda metreden D M'ye ineceğiz. Metre, santimetre ve desimetre. İki adım var. O zaman, o zaman her birinde de çarpı yüz yapacağımız için ikinin yanına iki tane iki, yani ikinin yanına bir kere ekledik. Bir daha eklememiz lazım. Pardon, ben sırayı yanlış yazdım. Çok yanlış oldu, pardon. Ee, burada şöyle olacaktı. Metre, desimetre, santimetre. Evet. Metreden desimetreye çevireceğiz. Yani bir adım aşağı indiğimiz için çarpı yüz yapacağız. Yani sayının yanına iki tane sıfır. Bu doğru. Hemen ben yanlış olanı bulayım. Ee, mesela C şıkkına bakalım. Santimetre kareden metre kareye bakalım. bir, iki tane. iki tane yukarı çıktığı için dört tane, iki, iki, dört tane sıfır silmemiz lazım. bir, iki, üç, dört. Evet. Bu doğru oldu o zaman bu arada. Ee, başka neye bakalım? Kilometre kareden metre kareye bakalım. Kilometre, e, e, hektometre, e, Bu sonra metre. Evet. bir, iki, üç tane. O zaman altı tane eklememiz lazım. Bu da doğru. Desimetre kare ve milimetre kareye bakalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi bir, iki adım aşağı indiği için biri yanına bir defa iki, iki tane ekledik. Bir tane daha iki tane eklememiz lazım. Yani on bin olması gerekirken yüz yazmış. Yani cevap D şıkkı oluyor. Evet. on dördüncü soruya bakacağım. on dört numaralı soru. on iki metrekare kaç santimetre kare gereken sayılar toplamını yazınız demiş. Evet. Metreden santimetreye ineceğiz. Nasıldı? iki adım var gördüğünüz gibi. O yüzden on ikinin yanına bir, iki. iki tane iki sıfır ekledim. üç milyon dam kare kilometre kare yapıyor. Evet yazalım. Kilometre, hektometre ve dekametre. Evet. Kilometre damdan hektometreye bir, iki tane adım var. O zaman dört tane sıfır sileceğiz. bir, iki, üç, dört. Ne oldu? üç yüz kaldı. Evet. Burada ne var yukarıda? yüz yirmi bin var ve üç yüz var. Toplarsak cevap C şıkkı oluyor. Evet, umarım anlaşılır olmuştur. Ee, yine boyalı bölge alanı soruyor. Bu paralel kenar olduğu için bunu da bir sonraki dersimizde yapacağız ve prizma falan var. Üç boyutlu. Şimdi bir, bir tane şey açacağım. Buradan sorular yapacağız. Evet, şu an ekranı görüyoruz ve buradan bir tane konumuzu seçeceğiz. Oradan birkaç soru yapacağız. Sınava yönelik bir çalışma olarak. Bu P D F'yi açabilmek gerçekten zor oldu bizim için ve bu bizi kastırdı burada. Şunu bir kapatsak çok daha güzel olacak sanki. Hadi bakalım. Evet, kapandı. Ee, şimdi Hasan kaptı. Ne oldu Hasan? Ne oldu Hasan'cığım? Ee, konuşamadığınızı mı söylemek istiyorsunuz acaba? Evet. Ee, şu an herkesin mikrofonunu kapattım. Ee, bunun sessiz var. Gerçi yok. Açmamış. Evet. Çocuklar hala hala mikrofonunu kamerası açık olanlar mı var? Ben kapatıyorum. Ee, ama kamera yanda gözüktüğü için biraz e, dikkat dağıtıyor. Bakın. Bakın çocuklar. Kadircan. Bu mikrofon mu?
Peki, ben bilmiyorum.
Çocuklar. O kimin açıksa açık olmasın çocuklar. Evet. Şimdi buradan sorular yapacağız.
Evet, bir tane konu belirlemek istiyorum. Şu veri, bilim, e, cebirsel ifadeler ve veri analizi olsun. Evet, buradan sorular yapacağız şimdi. Evet, şimdi açılıyor. Evet, e, bahsettiğim yer açıldı. Cebirsel ifadelerle alakalı. Evet, bazı sorularımızı yapmaya çalışacağız. Betül'ün tokalarının sayısının üç katının beş eksiği diye bir sözel olarak bir şey yazılmış ve bunu cebirsel olarak nasıl ifade ederiz? Bununla alakalı bir soru. Evet, çocuklar parmak kaldırmayın çocuklar ya. Parmağa gerek yok çocuklar. Betül'ün tokalarının sayısının, evet tokaların sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O yüzden buna bir bilinmeyen ya da x diyoruz. Ve sonra bunun üç katını, yani bu toka sayısını üç ile çarpmışız. üç katı eksi beş. Yani cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, devam edeceğim şimdi. Burada da bu sefer yazı, yani cebirsel matematiksel olarak yazılmış ve sorusu nasıl olabilir diyor. Sorusu nasıl olabilir bakalım. Bir bilinmeyen var ve dört eklenmiş. Sonra burası burası iki ile çarpılmış. Evet, o zaman sorulara, şıklara baktığımızda bir tane sayı olacak ve dört fazlası olacak ve de iki katı olacak. Cevap C şıkkı oluyor gördüğünüz gibi. Evet, cevap C şıkkı. Evet, maalesef sohbeti ve e, mikrofonu gerektiği gibi kullanmadığınız için ben bunları kapattım. O yüzden e, bana ulaşamıyorsunuz. Mesela belki de bir önceki soruda bir fikriniz vardı. Diyelim ki A veya B diyecektiniz. Buraya yazacaktınız mesela. Ben de bakacaktım. Evet, arkadaşımız doğru yapmış. Güzel, tebrikler. Ya da o kendisinin doğru yapıp yapmadığını görecekti daha öncesinde.
Maalesef kaybettik soruyu. Evet. Cebirsel ifadelerde bu şekilde sözel olarak verilenleri matematiksel olarak yazmayı veya matematiksel olarak verileni sözel olarak ifade etmeyle alakalı sorular e, çıkabiliyor. Bu da bir tanım. Bir cebirsel ifade değişkeni olmayan terime, yani burada herhangi bir sayının olmadığı, herhangi bir bilinmeyenin olmadığı, yani harfin olmadığı demek istiyor. Tabii ki bu sabit terim. Sabit terim oluyor. Evet. Ya cevabımız A ve C şıkkı gitti. Cebirsel ifadeler değişken ile çarpım durumunda olan sayılara değişken, mesela x'in önünde bir çarpım durumunda bir sayı var. Bunun adı katsayı oluyor. Evet. Cevabımız bu şekilde B şıkkı oluyor. Evet. Devam edeceğim. Şimdi çocuklar sıradaki başka bir sorumuza geçeceğim. Evet. Burada bir düzgün beşgen var. Evet. Sohbeti, sohbeti e, kısa bir süreliğine açacağım. Ama ders dışında herhangi bir şey olmasın. Lütfen ders dışında herhangi bir şey olmasın. Yoksa evet. Peki bu soruya bir bakın bakalım ne diyeceksiniz. Evet. C şıkkı diyen arkadaşlarımız var. Evet. Ekran yok. Nasıl yani? Ekranı görüyor musunuz? Ekranı görüyorsunuz değil mi? Evet. Sesler bazen gidip gelebilir. Evet, tabii ki kalabalık bir ders bu. elli dokuz kişi var. Burada o kadar kişi bağlandığı için bazen sıkıntılar olabilir. Az önce de P D F'yi açarken bir donma yaşadım. Evet, güzel. Birçok kişi C demiş. Tebrikler, güzel. Yani dersle alakalı olan bir şey olsun. Orada C şıkkı yazın mesela. Bu güzel. Bir kenarı A'ymış ve düzgün bir beşgen. Ne demek? Bütün kenarları birbirine eşit. O zaman beş tane A var. Yani A'yı beş ile çarpmışız demek. Doğru cevap veren arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Güzel. C şıkkı güzel. Evet, şimdi yakınlaştırıyorum. Böyle bir ifade var ve burada terim sayısı, değişkeni ve sabit terimi bulmaya çalışacağız. Evet, herkes birazcık bir dakika kadar baksın. Çünkü çok zor bir soru değil gördüğünüz gibi. Aslında bu tür sorular klasik sınavda çıkabilecek tarzda bir soru. Çok da zor olmayan bir soru daha doğrusu. Bir dakikada veya iki dakikada yapabileceğiniz bir soru. Evet, herkes bakıyor. Ben şimdi birazdan başlıyorum.
Evet. bir, iki, üç. üç tane hece yaptık gibi düşünün. Burada kaç tane terim var? O zaman üç tane. Evet. Cevap A şıkkı kesinlikle olamaz. Gördüğünüz gibi yedi A, şey, beş A artı işaretleriyle birlikte söyleyelim. Artı yedi B bir de eksi otuz dört var. Bunlar bizim terimlerimiz. Terimler. Kaç tane burada var terim? üç tane var. O yüzden bilinmeyenler yani değişken harf demek. Kaç tane harf var burada? A ve B var. Bu yüzden cevap ya Bolu ya da Denizli. C şıkkı da gitti gördüğünüz gibi. Evet, sabit terimi gördüğünüz gibi işaretiyle birlikte aldığımız için cevap burada eksi otuz dört olacak. Yani cevap Denizli. Evet, mutlaka terimleri yazarken bu şekilde e, işaretlerini de yazmayı unutmayın. Evet, e, güzel. Dersin bitmesine beş dakika yok. Birazcık geç başladık. Birazdan bir uyarı çıktığında e, Fatmacığım evet onu e, ona ben gruba atacağım. Peki onu gruba atacağım. Onu tekrardan gruba anlatıp atacağım. E, birazdan bir uyarı çıktığında o zaman on dakika kaldığı belli olacak. Yani dersimizin bitmesine on dakikadan fazla bir vakit kalıyor. Yani birazcık on dakikadan fazla bir vaktimiz var. Evet. Ee, evet bu soruya bakalım şimdi. Yukarıda bazı özellikleri verilmiş olan cebirsel ifade hangisi olabilir diyor. Evet. üç terimlidir diyor. İki tane değişkeni yani iki tane harf olacak. Sabit terimi de beş. İşaretiyle birlikte önemli bu. Yani artı beş demek değil mi? Sabit terimi artı beş. Hemen bakalım şıklarımıza. Sabit terimi artı beş olan, daha doğrusu olmayan hangisi? Evet, tabii ki olmayan B şıkkı değil mi? Bak bunlar da hepsi artı beş. Ama B şıkkında eksi beş olmuş. Bu yüzden üçüncü öncülü kullanarak B şıkkını elemiş oluyoruz. İki tane değişken yani iki tane harf olacak. A şıkkında bir tane var gördüğünüz gibi. Bir harf. C'de iki harf var. E, D'de de bir harf var. Evet. O yüzden D ve A'yı da eledik. Cevabımız gördüğünüz gibi C şıkkı kaldı. Yani üç terimli olmasını bile kullanmadık hatta. Sadece iki tanesine bakarak bulmuş olduk. Evet, sizler de C mi dediniz? Bakalım. Ee, A diyenler var. Evet. Ee, yanlış yapan arkadaşlarımız e, anladı değil mi neden yanlış olduğunu? Evet, Salih'cim tebrikler. Bu arada yanlış cevap veren arkadaşlarımızın yanlış cevabı Neden A, C şıkkı olduğunu anladı değil mi? Peki, çok güzel. Evet, cebirsel ifadelerde farklı farklı sorulara bakacağız. Burada terimlerden benzer olanlar mavi. Bu arada benzer ne demek? Buna bakın. Benzer terim ne demekti? Tamamen aynı oldu. Tamamen aynı. Mesela bir tarafta üç x varken diğer tarafta beş x kare olursa tamamen aynı derken katsayılar hariç demek istiyorum. Katsayılar hariç. Mesela burada x'i x var sadece. Burada x'in üstünde iki var. O zaman bu benzer terim olabilir mi sizce? Benzer terim. Evet. Değildir, değil mi? Tamamen aynı olması lazım. Katsayıları hariç. Mesela burada üç x var. Burada yedi x var. Bunlar benzer terimdir. Çünkü neden? E, bilinmeyenlerine baktığımızda terimler, bilinmeyenlerine baktığımızda bir tarafta x var, bir tarafta da x var. Yani x'in üstünde başka bir şey yok. X'e x. Yani bir tarafta x varken diğer tarafta x'in üstünde üç yok. X'in üstünde beş yok gibi. Tabii ki katsayılar farklı olabilir. Evet, şimdi bu hatırlatmayı yaptıktan sonra devam ediyorum. Evet, bakacağız şimdi. Ee, B şıkkı diyenler var. Ne çok çözdünüz ya, tebrikler. Ben daha bir şey anlatıyordum, soruyu çözmüşsünüz. Harika. Şimdi diyor ki benzer terimleri maviye boyayınız. Evet, üç x'in benzeri beş x'tir. Ve eksi sekiz x de buna benzerdir. Ee, bunun dışında diğerleri, diğer kalan üç tanesi birbiriyle benzer değildir. Çünkü bir tarafta y var. Bir tarafta x, hem x hem y var. Böyle olunca da birbirine benzer olmuyor. Bir tarafta da x'in ikinci kuvveti var. Yani cevap Denizli. Doğru cevap. Tebrikler. Evet. Birçok arkadaşımız D şıkkı demiş. Çok güzel. Ee, çocuklar bu arada sürekli kaç dakika kaldı diyen arkadaşımız kimdir? Niye soruyoruz bunu? Bak bir de çok yazmışsın. Kadircan. Kadircancığım sürekli kaç dakika kaldığını sormuyorsun. Orayı doldurmuyorsun bak. Sohbeti açtın ve bunu kapattırmayın bana. Ee, sadece o kişiye ait yapamıyoruz değil mi? Evet, bu soruyu geçiyorum. Başka nasıl sorular var? Evet, farklı farklı bir şey çözmek istiyorum. Evet, buna bakacağız. Ömer İlya'da, İlya isimli bir kişiden iki yaş küçükmüş. Selim'den de dört yaş büyükmüş. İlya'nın yaşı X ile gösterilirse, İlya'ya X dersek, Ömer nedir? X'ten iki tane küçüktür. X eksi ikidir. Selin, Ömer Selin'den de dört yaş büyüktür. Yani x eksi iki Selin'in yaşının dört de büyüğü, dört yaş büyüğü anlamında. O zaman Selin Ömer'den dört yaş küçük anlamına geliyor. Yani x eksi ikiden dört çıkarıyoruz. X eksi altı oluyor. O zaman cevabımız aslında baktığımızda Ceyhan oluyor. Evet, umarım sizler de doğru yapmışsınızdır. Bakalım. Evet, B şıkkı diyenler var. Maalesef B şıkkı değil. Cevap C şıkkı oldu. dört yaş büyük olması demek Ömer'in Selin'den dört yaş büyük olduğu. Yani Selin Ömer'den dört yaş küçük anlamına geliyor. Biri sizden dört yaş büyükse siz ondan dört yaş küçüksünüzdür demek oluyor. Bu yüzden Ömer'in yaşından dört çıkardığımda Selin'in yaşına ulaşıyorum. Cevap bu yüzden C şıkkı oldu. Evet. Ee, burada çokgenin birinin çevre uzunluğu hangisine eşit değildir diyor. Zaten çevre uzunluğu ne demek? Çevresindekileri topla demek. Burada kare var. dört tane A var çevresinde, toplarsak dört A yapar. Yani D oluyor. Ee, burada bir paralel kenar var. iki tane M, iki tane de N var. O zaman iki tane M, iki tane M. Yani C şıkkı da oldu. Ee, diğer tarafta ne var? Bir yamuk var. Yamuk. A, B, C, D. Hepsi birbirinden farklı. Toplamı kadar. Evet. C, e, B şıkkı olmuyor. Güzel. E, tabii bu sınavlara bir iki hafta daha var. Bu yüzden bugün mesela şu an cebirsel ifadelerle alakalı sorulara baktık. Bir, bir sonraki dersimizde de farklı bir konuyla alakalı sınav çalışması yapacağız. Evet. Bu soruya e, bu soruyu bulabilir misiniz bakalım? Birkaç dakika sizi bekleyeceğim çözmeniz için. Evet. V diyen arkadaşlarımız var. Evet. Birçoğumuz B demiş. Bakalım V mi? Evet. A diyenler de var. Birkaç tane gördüm. Çoğunluk B demiş. Evet çocuklar. Şimdi burada Halil cebinde parasının yirmi, cebinde bir miktar parası var. X. X kadar parası var ve yirmi lirasını kendine ayırdıktan sonra geriye kalan diyor. Eğer senin cebinde diyelim ki yüz lira varsa ve yirmi lira ayırdığında geriye ne kadar kaldığını nasıl bulursun? yirmi, yüzden yirmiyi çıkarırsın. Aynı şekilde X'ten de yirmiyi çıkarmamız lazım. Bu geriye kalan. Doğru mu?
Bu kalanı, kalanı iki kardeşin eşit olarak paylaştırılıyor. Paylaştırılıyor. O zaman x eksi yirmiyi ikiye mi bölmemiz lazım? Halil her bir kardeşine ne kadar vermiştir diyor. Bu her bir kardeşine verdiği miktar oluyor. Cevap A şıkkı. Evet. Maalesef e, B diyen arkadaşlarımız, yani birçoğumuz sanırım, e, doğru cevap veremedi. Evet. B diyenler ilk başta çoktaydı. Şimdi A, A dedik. Evet. Devam edeceğim sıradaki sorumuzda. Ee, burada da hangileri doğrudur diyor. yedi artı beş bir cebirsel ifade midir? Cebirsel ifade olması için en az bir tane harf olması lazım. yedi artı beşte harf var mı? Yok. Tabii ki bu yüzden bu doğru cevap olmuyor. Evet, test sorusu olduğu için mesela bir numarayı eliyorum. iki numara ikisinde de var gördüğünüz gibi. O yüzden üçe bakacağız. üç acaba var mı? Yok mu? Bir sayının yarısının beş eksiği x eksi iki, şey, x bölü iki eksi beş ile götür. Acaba doğru mu? Bir sayının bilmiyoruz. Buna x diyoruz. Ve yarısı diyor ikiye bölüyoruz. Ve beş eksi diyor. Eksi beş yapıyoruz. Yani bu doğru oluyor. Cevabımız bu şekilde C şıkkı oluyor. Evet. Devam edeceğim yine sıradaki sorumuzda. Bu arada iki dakikadan az bir süremiz kalmış çocuklar. Evet. A eşittir iki için değerini soruyor. Tabii ki burada üç tane A var. üç tane A artı bir var. Öncelikle öncelikle şurayı işleme alacağız. Yani A yerine iki yazıyorum. üç çarpı iki altı yapar. Artı bir. yedi. Evet. Burada önce çarpmayı yapıyoruz. Yani iki ile biri toplayıp da üç ile çarpmıyoruz. Öyle olsaydı eğer burası şöyle yazılırdı. A artı bir çarpı üç yazılır. Öncelikle çarpma yapıyoruz. Sonra toplama burada. Çünkü bu ikisi aynı şey değil. Burayı karıştırmayalım diye başka bir şey göstermek istedim. Burada da x eşittir beş için değerini soruyor. Yani dört tane x var. Yani dört çarpı beş eksi üç. yirmi eksi üç de on yedi oldu. Evet. Yani klasik sınavlarda bir e,